Bu hafta oruç tutacaklar parmak kaldırabilir mi bu aileden? Anne ben bu hafta tutacağım. Ama eğer bu haftanın belki birkaç gün tutarım. Tamam kızım. Sen tutacak mısın canım? Ben herhalde tutarım. Allahu Ekber. Tamam o zaman belli oldu. Kızım bana soracağın sorular var mı? Hani ilk kez tutuyorsun ya. Evet var anneciğim. Yutkunursam orucum bozulur mu? Böyle çok içten yutkunursan evet. Yani ağzında bir sürü biriktirip yutkunursan evet. Tamam anneciğim. O zaman ağzıma suyla çalkalarsam. Duyduğuma göre evet. Bir yerden duymuştum. Çünkü ağzında su damlacıkları kalıyor ve onu da yuttuğunda orucun bozuluyor. Tamam anneciğim. Bir de tek bir soru kaldı. Eğer unutarak yemek yersen bozulmaz kızım. Neden ama sonuçta yemek yiyorum. Allah. Çünkü kızım Allah onu kabul ediyor. Unuttuğun için. He, anladım şimdi. Tamam o zaman bunları da öğrendiğime göre yarın oruç tutabilirim. Tamam kızım. Şimdi ben size bir liste yapacağım. O listedekileri şu ilerideki marketten alır mısınız? Ben alırım tabii ki de. Ama baba ben bisiklet sürüp de gitsek arkasına sen oturursun. O fıstık da gelmek isterse üstüne oturur. <laughs> Ben de oruç tutmak istiyorum. Neydi ben tutamam? Çünkü kızım sen daha çok küçüksün. Yani biraz zor gelebilir sana. Olmazsa sen de bir gün çocuk orucu tutarsın. Tamam anne. Ben de kaskımı takayım. Bisikletime bineyim en iyisi. Tamam. O zaman sadece tek bir şey kalıyor ve babamı çağırmak. Acaba buradan bağırsam duyar mı babam? Babacığım, hadi gel, ben hazırladım bütün her şeyi. Tamam kızım, geliyorum. Fıstık da gelmek istiyor, onu da getiririm. Tamam baba. Geldik geldik. Tamam o zaman sürmeye başlıyoruz. Woohoo! Hadi gidelim. Woohoo!
Çok eğlenceli. Baba, hiç tırtıklı yol var mı bu yollarda? Kızım dönüşünde olabilir. Tamam baba. Aa, kamera düştü. Tamam. Yokuşa geldik. Acaba ben buradan çıkabileceğim mi? Tamam baba, geldik. Şuraya park edebilirim. Şu kaskımı da çıkartayım. Tamam. Şuraya koyayım kaskımı da. Oley, yeni açılan bu market çok güzel. Hadi hemen girelim. Tamam kızım. Biz şu büyük arabayı da alsak iyi olacak. <laughs> Aa, okyanus. Senin bu markette ne işin var? Bu market annemin marketi. Aa, ne iyi. Artık o zaman buraya geldiğimde seni de görebileceğim. Yani yaz tatilindeysek ya da bir tatildeysek. Ben tatillerde buraya geliyorum genelde. Anneme yardım ediyorum. Sen bugün oruç musun? Hayır, sen oruç musun yoksa? Evet, ben. Doğrusu ben yarın oruçtum. Kafamı karıştırdım. Aa, pardon, pardon. Ben de belki yarın oruç olurum ama belki yani emin değilim. Tamam o zaman. O zaman ikimiz de ben buraya gelirsem seni de oruç göreceğim. Belki. Evet. Merhaba Fındık amca. Merhaba Okyanus. Sizi annemin yanına götüreyim mi? İsterseniz ben de size yardım edebilirim. Biz şu şeyi alacaktık. Kızım istersen sen arkadaşınla oyna, biz alışverişi yaparız. Tamam babacığım. Hadi gel biz bahçeye çıkalım. Tamam. Yemek reyonuna biz direkt gitsek daha iyi olur. Evet babacığım. Merhabalar, biz yemek reyonunu arıyorduk. Sepetinizi alıp burada şuradan dönüp hemen yemek reyonuna varabilirsiniz. Bakın şurada. Tamam.
Geldik. Hadi gel fıstık. Tamam geldim babacığım. Heh, bak buradaymış. Yemek reyonu. Annem hepsini al demişti de alayım mı? Alayım alayım. Bir bardakları almama gerek yok. Evde bardak var. Ay. Baba. Efendim kızım. Anne oyuncak alır mısın? Daha sonra kızım. Şimdi yemek alışverişine geldik. Tamam babacığım. Tamam, bunlar kaç liraya diye bir bakabilir misin? Tamam, hemen kasadan geçireceğim. Bip. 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 Allah. Bip. Bip. Allah bip. Dondurma da düştü. Bip. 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 Bakalım. Toplam 95 mini kuruş. Alın 100 mini kuruş. Tamam, ben de size 5 mini kuruşunuzu geri vereyim. Alın. Teşekkürler. Kızım hadi gel. Aldık yemekleri, şimdi bisikletine yükleyelim gidelim. Tamam babacığım. Ben bunları yavaş yavaş bisikletime yüklemeye başlayayım mı? Tamam kızım. Hadi hemen başlayayım şunları koymaya. Üstüne koyayım. Olmazsa babamla fıstık yan yana otururlar. Biraz sıkışabilirler ama olsun. Evet, şunları da koyduk mu? Son iki tane kaldı. Evet, tamam. Sığdı neyse. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Like atın. Görüşürüz. Aa, düştüm. Bye bye.